Dördüncü sınıflara göstermemi rica etmişti Leyla Hoca, bilmeyenler için. Ama dedim herkese gösterirsem daha iyi olur. Ee, keza birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar birçok yere kullanacağınız bir şey olacak. Ee, Word'u açıyoruz. Umarım iki bin yedi ya da üzeri bir Word'ünüz vardır. Daha düşüklerinde bildiğim kadarıyla yok sanırım bu özellik. Eğer yoksa bir şekilde bulmanızı tavsiye ederim. Ee, eğer iki bin yedi ve üzeri Word, Word'ünüz olduğunu varsayarsak devam edeceğim. Ee, böyle bir ekran çıkacak yine normal Word'un ekranı. Ve şurada başvurular var Türkçe için. İngilizce için references olması lazım. Buraya bastığınız zaman bu ek çıkıyor. Ee, bu tablo çıkıyor. Burada uğraşacağımız yer burası. Ee, en başta buradan hangi stili seçiyorsak, hangi modeli, modeli seçiyorsak seçiyoruz. Chicago, M L A, A P A hepsi var. Biz A P A kullanıyoruz okulda. Ee, kaynakları yönete basıyoruz. Burada size iki tane ekran çıkaracak. Ee, bir ekran diyorum, tablo çıkaracak. Bu birinci tabloda benim daha önce kullandığım referanslar var. Ee, burası sizin Word'de bilgisayarınız kurulduktan sonra, Word'u kurduktan sonra kullandığınız bütün database'lerin bulunduğu tablo. Burası ise bu proje içinde için kullanacağınız olan tablo. Dolayısıyla e, sizin kaynakçanızda, projede hazırlayacağınız kaynakçada olan referansların gösterileceği tablo. Sıfırdan önce bir tane eskiyi göstereyim. Eski kaynaklardan birini buraya almak için almak istediğiniz kaynağa basıp kopyalaya basıyorsunuz. Sıfırdan girmek içinse yeniye basıyorsunuz. Kaynağın tipini seçiyorsunuz. Kitap mı, kitap bölümü, dergi makalesi mi, elektronik yayın mı, film mi vesaire. Kitap diyelim mesela. Yazar diyorsunuz. Yazar elle yazmasanız daha iyi olur. Hemen şuradan mesela ben diyelim bir kitap yazdım. Eklediğiniz. İkinci yazar varsa da işte atıyorum Tuğberk'le bir kitap yazdık biz diyelim. Onu da ekliyoruz. Tamam diyor. Kod olarak da şu noktalı virgülle zaten yapabilirsiniz ama hemen şuradan tık tık yapmak benim daha kolayıma gidiyor. Başlık kısmına geliyoruz. İşte atıyorum böyle bir kitap yazdık diyelim. Bizden daha önce böyle bir kitap çıkar zaten. Ee, yıl kısmına geliyoruz. iki bin on üçte yazmış olalım. Hemen yazmış olalım. Yayıncı da bu olsun. Eğer Leyla Hoca ya da başka bir hoca sizden e, başka bir tane şey istediyse, ek olarak mesela atıyorum kitapta bunların dışında bir şey daha olsun dedi. Muhtemelen buradaki menünün içindeki bir şeydir. Mesela çevirmen, cilt sayısı, cilt istiyor mesela. Ciltli bir kitap ya da sayfalar olması gerekiyor kitapta. Buradan seçip ekleyebiliyorsunuz. Ama A P A'da, A P A'ya göre kitapta kesinlikle ve kesinlikle olması gereken tüm zaten şeyler, e, atıyorum, nedir bunların adı? Parçalar zaten başında yıldız olarak gösterilmiş. Ekstraları böyle ekliyorsunuz. Daha sonra tamama tıklıyorsunuz. Ben tamama tıklamayacağım. Böyle bir saçma referans çünkü buraya da kaydolacak. O yüzden iptal ediyorum. Ama tamama tıkladığımızda burada çıkacak o.
Ee, burada yeni girdiklerimizi hazırladığımızda böyle bir altı yedi tane ya da kaç referans kullandıysak o kadar referans listesi olacak. Ama şu anda bende olmadığı için ben buradan eski referanslardan bir referans listesi. Mesela Badiou'yu aldık diyelim. Ondan sonra mesela Foucault alalım birkaç tane. Bol bol iyidir. Güzel gösterir. Clifford Geertz alalım. Anthony Giddens alalım. Şekil olsun, biraz da Türk alalım. Bir de Koreli alalım. Tamam. Tamam. Böyle bir potpourri hazırladık diyelim. Bunu hazırladığımızda burada listemizi görüyoruz. Buradan yazara göre, etikete başlığa göre sıralayabilirsiniz. Biz tabii ki yazara göre sıralıyoruz. Kapat diyoruz. Böyle bir listemiz varken metin içi referans vermek için metin yazıyorsunuz. Tabii literal olarak yazmıyorsunuz dediğim gibi. Ben sabit, sabit fikirli ve simple minded bir insan olduğum için metin dedim. Metin yazıyorum. Ee, alıntı ekle diyorsunuz. Alain Badiou'nun bir alıntısını ekledik buraya. Sayfa yok gördüğünüz gibi. Sayfa istiyorlarsa şuraya boş tıkladığınızda böyle bir bar çıkacak. Buradan alıntıyı düzenleye basıyorsunuz. Sayfalar, yazar, yıl vesaire vesaire. Buradan girip tamamlayabilirsiniz. Mesela yetmiş ikinci sayfası, yetmiş altıncı sayfasında. Page ya da buradan da sayfa olarak Türkçe'ye düzeltebilirsiniz. Referans böyle yazılıyor. E, e, metin içi. Kaynakçayı halletmek için de tekrar giriş, hop, giriş kısmına tam fonta baktım. Basıyorsunuz. Bir tane özellik çıkacak size, iki tane opsiyon. Birin, ikisinin arasında hiçbir fark yok. Birinde sözü geçen çalışmalar yazıyor, öbüründe kaynakça yazıyor. Çok saçma sapan bir şey ben. Niye öyle yaptılar anlamadım. Ya da ben anlamadım, başka bir şey varsa. Kaynakçaya basıyoruz ve hop, gördüğünüz üzere kullandığımız her şey A P A formatına uygun bir şekilde bizi böyle delirtmeden o nasıl yazılıyordu, bu italik miydi, bu bold muydu falan diye delirtmeden çıkıyor. Sayfa düzenine geliyorsunuz. İşte girişe geliyorsunuz. Şunu formata uydurmak için önce tema rengini otomatik değil siyah yapacağız. Kaynakçanın fontunu Times New Roman yapıyoruz. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Aşağının bunları zaten muhtemelen biliyorsunuz ama işte yapıyorum. Belki şey vardır, bilmeyen vardır diye. Buradan da satır aralığını bir buçuk ya da iki. Bunların hepsini seçin tabii de böyle yamuk olmasın. iki ya da bir buçuk olarak ayarlayabiliyorsunuz. Budur. Varsa başka bir şey soru sorarsanız bu videonun entry'sinin altına cevap vermeye çalışırım. Teşekkürler.